Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir şey yapıyorum. Değişikten kastım aslında çok da normal olmayan bir şey. Belki saçma bulacaksınız ama ne yapalım? Şu anki şartlarda elimden gelen bu. Evin salon kısmını tamamen boşalttım. Eşyaları arkaya koydum ama orayı göstermeyeceğim çünkü inanılmaz karışık. Burada da kamp malzemeleri var. Dış ses bunu da göster. <laughs> Burada çadır, bu yumurta kabını niye çıkarmışız ona dair her şey var. Ne yapacağım? Salonda, evde kamp yapacağım. Şimdi kampa gidenler az çok bilir. Bir kere başlayınca hep gitmek istiyorsunuz. Malum virüs yüzünden şu an hiçbir yere gidemiyoruz. O yüzden ben de evde, salonda kamp yapmayı düşündüm. Şimdi onu yapacağım ama şöyle burada yatacağız. Burada sabahlayacağız. Bütün bir geceyi burada geçireceğiz. Hemen şöyle gel, manzaramı da göstereyim. Siz bunu göl manzarası olarak hayal ediyorsunuz tabii. Ve bu kapı aslında yok.
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yokum.
Ben direkt çıkıyorum. Burada sandalyelerimiz var. Burası da bizim manzaramız. Kamptan <laughs> direkt çıkınca kapıdan hop göle doğru gidiyorsunuz. Şimdi çadır kuracağız. Bakalım hazırlıklara başlayalım. Dış ses, ne yapıyorsun?
Matsız olmaz tabii ki. Matları da koymamız lazım.
<laughs>
Diğer matı da versene.
Ya deli miyiz biz ya? Niye böyle şey yapıyoruz? Tamam, şimdi yatakları şişirmemiz lazım. Piş, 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 havayla.
Hı hı. Tamam, şimdi yatakları ver.
Evde kamp yapmanın zorluklarından bahset.
İlk defa yapıyoruz, bilmiyorum, göreceğiz.
Ben biliyorum, bizim ev çok küçük olduğu için her şeyi taşımak falan gerekti.
Şişme yatağımız. Her şey orijinal olsun istiyoruz.
Ha, hatta şeyi de söyle. Yemeği falan da kamp ateşinde, şeyinde, ocağında pişireceğiz.
Aynen, onların hepsini göstereceğiz zaten.
Aynen. <laughs> Gözünü çıkarıyor. İçerisi nasıl?
Güzel ya, özlemişim.
Ben de özledim ya.
Pompayı alayım.
Pompayı vereyim. Pompa.
Çadır 3-4 kişilik, normalde iplerinden daha da gerdirilince biraz daha genişliyor ama tabii evde öyle bir imkan olmadığı için.
Evde çakamıyorsun yere.
Battaniyemizi alayım üstüne sermek için.
Poçak ay ay. Çok hızlı aldın. Uyku tulumlarını vereyim.
Tulumsuz olmaz. Her şey orijinal olmalı ve kapıyı açacağız yatarken. O yüzden
Üşüyebiliriz dışarıda. Bu gece çok soğuk olacak.
lambasız olmaz.
Son dokunuşlar. Tamam. Fena da olmadı ha.
Çaydanlık lazım ama çaydanlığı da getirsin.
Çaydanlığı getiririm. Şimdi kampımızdan çıkıyoruz. Hop! Gölün kenarındayız. Ne yapıyorsunuz?
Vallahi şöyle bir katlanır masa var da. Onu kuracağım.
Bisikletleri görmediğinizi farz edin.
Yo, onunla geldik kampa.
Aa tabii canım. Ta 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 tam. Masamız da oldu. Şimdi anlat bize ne yapıyorsun?
Çay demliyoruz.
Çay demle.
Olmazsa olmaz da.
Öyle.
Bir de bu arada şunu da göstereyim. Zaten kamp yapanlar bilir de. Eğer hava çok böyle sıcak değilse, biraz rüzgarlıysa istediğiniz kadar ateşte yakın, pişirin.
Rüzgardan.
Olmayacaktır yani, aynen.
Göl kenarında huzurla çayımı demleyip sonra da içeceğim.
Kaynadı mı?
Kaynadı kaynadı, demliyorum. Bayağı kaynadı. Bu da böyle <laughs> 3 saate akmaz. Biraz hızlı dökeceğim. Bak şimdi teknik. Teknik. Çay vakti. Doldurayım mı?
Olur olur. Nasıl, güzel olmuş mu?
<laughs> Daha içemedim. <laughs> Çok sıcak çünkü. Dur birazcık.
Ama içemezsin çünkü o şey.
Çünkü emaye
Emaye göstersene be.
Oskar Schindler'in fabrikasından aldık biz buna. Emaye olduğu için çok sıcak, hemen yakıyor ama
Aynen, benimkisi de bu. Tenekede askeriyede gibiyiz ya.
Şimdi çayları da içtik. Yavaş yavaş çadıra geçme vakti. Artık zaten geceyi çadırda geçireceğiz. Bardağını da burada bırakmışsın, gördüm. Artık çadıra geçiyorum. Zaten geceyi çadırda geçireceğiz. Çık çık. Ya çok özlemişim.
Çadır çok aydınlık görünüyor.
Çok özlemişim. En son biz Riga'da şey yapmıştık, kamp yapmıştık ya. Çok güzel içerisi.
Aynen, onları da videonun size göre sağ üst köşe.
Sağ tarafına oraya koyarım, oradan bakarsınız. Vallahi of, çok özlemişim ya. Çadırımızın ışığını yaktık. Şimdi şurada bir de böyle bir elimizde bir ışık var ama görünmüyor. Biraz uzakta tutayım şöyle.
Bayağı.
Arttırabiliyorsun, azaltabiliyorsun. Hop gitti. Oo.
Bu değil, bu değil.
<laughs> Bu pavyon ışığı.
Roman <laughs> pavyon şu.
<laughs> Ay, hiç güleceğim yoktu. Tamam.
Şu mıknatısı var.
Şimdi
Şöyle koyduruyor.
o yuvarlanırsa gülerim ama bak.
Yok.
Tamam.
İyi mi?
Aha, iyi.
Şimdi tabii şeysiz olmaz. Makarna yapacağız.
Bir adet tavamız, burada bir tenceremiz var. Bakın.
Şu tavaya ihtiyacımız yok. Onu aşağıya koyuyorum.
Koy. Şurada da bir kaşık. Şimdi ne yapacağız? Kampın vazgeçilmez yemeği. Makarna. Hep bu çeşit makarna var. Bıktım usandım ya. Oo, bu matruşka gibi içinden çıktıkça çıkıyor. Çaydanlık. Heh, tencerem dur. Korkuyorum. Suyum kaynayacak. Makarna yapayım şimdi. Makarnamız hazır. Menüde dış sesin en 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 çok sevdiği makarna. Sen söyle.
Salçalı. Kolay oluyor en azından yani.
Bezdi. Yemeği de yedik. Şimdi sıra film izlemede. Bilgisayar. Yerimi yadırgadım galiba. Gecenin bir körü uyandım. Bayağı da üşüdüm. Soğuk oldu çadırın içi. Ben hiç kullanmam zannediyordum şeyi. Tulumumu. Ama bayağı soğuk oldu çadırdan galiba. Saati de göstereyim size şöyle. Gördüğünüz gibi 308'i geçiyor. Şimdi yatıyorum. Uykuya devam edeyim. Yarın sabah zaten görüşeceğiz yeniden. Sabah devam edeceğim.
Hadi artık sabah oldu, kalk.
Kalkma.
Tavayı getir. Yumurta yapacağız.
Önce bir kalkayım da. Ay. Oo, baba, duyuyor musun? Ha?
Evet, kuş sesleri.
Hayır.
Ne?
Dalga sesi.
Ha, göldeydik değil mi?
Evet. Şimdi kahvaltı zamanı. Tereyağda yumurta yapacağım. Kahvaltımız hazır. Şimdi göl kenarında <laughs> huzurla kahvaltımızı edeceğiz. Hadi başlayalım.
Emel, bu sofranın hali ne?
Sen kendi tarafına bak. Orası pis. Ben ekmek yemedim ki. Sen kirlettin. Kahvaltımızı bitirdik. Güzel bir kamp deneyimi oldu. Açıkçası hevesimi aldım yani. Uzun zamandır yapamıyordum. Şimdi artık yavaş yavaş bitirme vakti. Hadi çadırın içine gidelim, oradan bitirelim. Takip et beni, ses. Evet, her güzel şeyin olduğu gibi bunun da sonuna geldik. Artık eve gitme vakti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.